Herkese merhaba. Draft to Zidane serisinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Evet, ne yazık ki lanetlendik. 100. galibiyete mağlubiyeti aldık. Lanet olsun ki aldık. Final maçında ben çok sinirlendim geçenki final maçına.
Final maçında Emir berbat oynadı arkadaşlar, tamam mı?
Okan, geçen drafttaki performansını kısaca yorumlar mısın?
Pas gelmiyor. Bir şey
Nasıl oynadın? Sence sen geçenki draft maçını nasıl oynadın genel?
vasat ya, vasat. Ama yani ekstra bir şey yapmadım yani.
Vasat değil mi? Ben kendimi ben skill yapmak için böyle çok kendimi şey hissediyordum da pozisyon yaratamadık. Ya gerçi final maçtaki adam iyiydi. O yüzden çok diyecek bir şey yok.
İyi de kapatmışım pasları yani.
İyi de kapattı. 4-1-2-1-2 alan aklımıza ve heyecanla aldırttın bize. Ulan ne orta sahada adam var ne ileride kanattakiler yardıma geliyor.
Harbiden ha. Abi Essien tek başına yeter dedik ama yani.
Yetmiyormuş demek ki. Videoları beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı ve abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. En azından bakın güzel bir oran var. 100'e 5. Zaten berabere kalamıyoruz.
Tabii.
O yüzden şunu 150'ye 5 yapalım mı? Ya, yani 30 yaptık.
Abi deneyeceğiz tabii.
30 yaptık. Geçenki herifin safe oynayışından, geçenki herifin o kadar temkinli oynadı ki biz de öyle oynayalım.
150'ye tamam ya, 150'ye 7 olacak max zaten.
Biz de temkinli oynayalım.
Evet, pas yapalım yani.
Pas yapalım. Adamlar bıraksın oyunu abi. Bıraktıralım. Babası şalteri attırsın.
Hadi bakalım.
Safe oynayalım.
O zaman 4-3-3 atak. Holding.
Abi biz 4-3 holding alalım. Daha iyidir bence.
Tamam abi.
Yani cam yok ama CM idare ederiz diye düşünüyorum. O ne ya? Tamam, Kramaric çal.
Haydi bakayım. Haydi bakayım. Ses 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 1 2.
Sesimiz gitti.
Garinç hoş geldin kulübümüze.
Oo. Dembele.
Dembele.
Dembele de iyi giriyor ha kadroya her seferinde. Bir şekilde giriyor.
Bu draft havuzuna düşmüş bu arkadaş.
Henderson net. Kimya umurumda değil. Henderson. Sola atınca full kimya zaten.
Ya Almanya, İspanya, İngiltere. Tamam. Tamam o zaman şuradan
Sen rahat ol ya. Biri gelecek elbet. Hadi. Ben De Jong'un düz kartıyla oynarım.
alıyorum.
Net oynarım.
O zaman ben de böyle bir hareket çekerim. Evet.
Kramaric de orada oynamayacağım diyor.
Kramaric oynamayacağım diyor. Alıyorum.
Hayır. Net Mendy'yi al. Bence defansa elbet Fransız, Varane.
Ama bak yani bağlamak için alacağım zaten.
Var var. Soldaki Robertson gelir. Al Mendy'yi al.
Robertson hoş geldin.
Robertson gelmek zorunda.
Evet arkadaşlar, bu draftı <laughs> yarıda bırak. Oğlum ne yapacağız?
Jordi Alba'yı al. İspanya yapacağız aşağıya zaten. Kral risk. Hayatta risk almadan olmuyor. Bak şunu öğren artık. Sergio Ramos'u al. Bir şeyler oluyor yine. Ki o kadarlık yani. Kötü tabii de. Pique'yi al.
Evet, berbat ötesi. Leş atmaca.
Semedo.
Semedo'yu alıyorum hakikaten.
Semedo'yu al.
Çok kritik lan Semedo.
Üf. Semedo.
Semedo ve kaçtan kaça çıkarıyor Semedo mesela?
<laughs> Bakabilir miyim?
Kim lala ne lala?
Lala belki Mendy hop diye kayardı oraya.
Ne lala?
İkon gelirdi stopere.
Yok abi zor.
Sen bir kaleciyi seçsene.
Bu kaleci daha iyi diyorlar.
Niye?
Daha öyle. Öyle söylediler yani.
Ter Stegen bence. Oblak da o kadar kötü değil aslında ya. Niye böyle bir algı var herkes?
Bence de kötü değil.
Bak ben şunu söylüyorum. Lehmann'ı aldı. Bak bana göre oyunda kaleci gerçekten hani kimya versin
Yeter.
ve hani aptal topları tutabileceği topu sektirmesin yeter. Başka bir şey istemiyorum. Zaten adamın atacağı varsa görüyorsun draftta. Normal gameplay'de atıyor.
Sırayla gidiyorum bu arada.
Birazcık yüksek sesi.
Çok da tribe girmemek lazım.
Heh tamam. Sesin az geliyor çünkü. Kesiliyor bazen.
Tamam arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Ben bu çocuğu alacağım galiba.
Tamam, mantıklı hareket. Mantıklı.
Çünkü böyle bir hareket mevcut yani. Bu arada yüzü bulduk yani ama.
Yüzü bulduk da Kramaric çıkacak. Onu al.
Evet, leş atımı devam ediyor.
İkon forvete bir şeye ihtiyacımız var.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Bu ne ya?
Amrabat.
Of ya.
Kardeşim o.
Al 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 al.
Hadi oğlum bu sefer bu şey o.
Bu şey falan değil abi.
Kaç oyuncu değişikliği hakkımız var? 5 herhalde bu draft için. Değil mi?
5-5 pandemi sonrası
<laughs> Gameiro mu?
Lacazette'i alıyorum.
Lacazette mi?
Lacazette'i alıyorum. Henderson'a fazladan kimya veriyor. Da yani o bir şey olmuyor.
Henderson kimyası atmayacak ki, aynı olacak.
Aynen.
Öyle değil mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Söyle abi sen söyle.
Lacazette.
Bence de Lacazette.
Lacazette'in Lacazette bu senenin <laughs> şey isimlerinden.
Lacazette. Lacazette dolap. <laughs> Kondogbia sıkışıyor mu bir yerlere?
Kondogbia oynuyor canım, oynuyor, direkt al. Pique'den iyidir, Pique'den.
Hoş geldin Kondo. Abi bu defans, biz okeyiz bu defansa.
Okeyim de ya.
Onun için hiçbir şey okey değiliz ama galiba.
Onun dışında sol kanat ve striker dışında Willian, Cheeky Brazilian al onu.
Devam ki. Ya Willian takımın starı olacak bu arada.
<laughs> En iyi o galiba.
Tabii. Bir şey diyeceğim. Brezilya Ronaldo'yu vermesi gerekiyor galiba tam şu dakikada.
Edward. Bu kart çok iyi yalnız ha, duydum.
Odsonne Edouard. Wonderkid bir aralar bu.
Aga bir şey diyeceğim.
Aga.
Aga iki farklı opsiyonumuz var.
Bunu bu çocuğu alacağız kesin.
Aubameyang'ı da alabiliriz.
Yani 4 bağdan bir tanesi turuncu olursa 3 ya da 4 olacak.
Ben bunu bilmiyorum. 4 oyuncu.
3 olacak yüksek. Hocaya da bağlı olarak.
Tamam, Aubameyang'ı al. Oynamış olalım. O da dönmeyecek ama Aubameyang dönmüyor, onu söyleyeyim.
Hayır, şunu söylemek istiyorum. Sonradan alacaksak, anladın değil mi?
Bence direkt Eduard'la başlayalım.
Sonradan alacaksak
Bu kart iyi çünkü bak. Finishing'i bak. Plaseleri bazuka. İzledim. Al lan Eduard'ı, hadi al. Al al.
alıyorum. Çünkü sonradan girecek abi zaten.
Ona bakacağız. İyi topçu ama ha. Klas David Beckham andırıyor biraz değil mi sanki?
Diriliş. Evet.
Dele Alli. Dele Alli al. Dele Alli al.
Alıyorum.
Dele Alli aldıktan sonra iki tarafı da bızıt yeşil verecek. Bas.
Büzüt ne abi?
Bak bızıt.
Nereye buzut oğlum?
Striker'a koy, Striker'a koy şunu.
Buzut.
Tamam. Şimdi
Ne abi kaç balın var senin? Henderson neyin peşindesin ya?
Henderson full kimya değil mi?
Neyin peşinde abi? Değil abi. Neyin peşinde bu herif ya?
Aa,
Alba girecek. Orta sahaya. Mendy sol beke geçecek.
Sol kanada da Piyango.
Kramaric.
Kramaric mi?
O doğaçlama galiba.
Ben o doğaçlama gelecek. O spontane, o anlık ne olursa aklımıza ne yatarsa o geçecek.
Abi bir de kazanan oğlum 89 rating ne ya? Bu daha düşüğü yapılmıyor bu arada.
Daha düşü yapılmıyor.
Dizip daha düşüğü bulamıyorsun.
Tamam sen bas bakalım, belki Fransız menajer gelir artık. Çok bekledik burada.
Artık gelmesi lazım değil mi?
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Yok yok. Yok yok, bu olacak iş değil ama abi.
Oo. İspanyol seç de kimyası düşük olan var mı? İspanyol'da kimyası düşük olan yok galiba.
Yok.
Harbi yok ha. İspanyol kimyası düşük olan yok.
Üçüncü de geliyor. Hadi biz bekleriz. Bekleriz.
Oo, 3 oldu, çıkayım mı?
Çıkıyor.
Oo! <laughs>
Oo! Bekleriz abi, tamam tamam.
Ulan sabaha kadar buradayım bugün.
Bu galiba kutlaylar ya.
Kutlaylar.
Vallahi öyle.
Hadi lan ne olur onlar olsun.
Girecekler abi. Yes be.
Yes be! Kutlay hadi kutlay.
Evet. Dörtlü böyle kavga edip böyle bir kadro yapmışlar. Kimyada böyle olmuş. Ne diyorsun?
Şu kartlardan onda biri bizde olsa.
Hayır. Abi Allah aşkına.
Allah aşkına ne olur.
Hadi oğlum. Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır. Abi çıkmadan.
Hayır. Abi hayır.
Abi çıkmadan hayır ya. Ya Kramaric. Seçemedim.
Hadi canım. Jordi Alba. Oo, atamadı zannettim var ya.
Abi Jordi Alba golcümüz ya.
Jordi Alba 4 kişi nasıl ama herkes bir yere kapatıyor da bunlar o kadar ya, iyi oynamıyorlar bence. Sadece 4 kişi.
Senkronize değiller aynen.
Yani senkronize olsalar yaşatmazlar bizi bence.
Hı? Abi o kadar az adam var. Çıkma. Oğlum 1-0'da kim çıkıyor? Çıkmazlar ya.
Hani çıkmazlardı?
Abi ya.
Adamlar 4 kişi dünyanın en koordinasyondan uzak dörtlüsü olabilir. Zaten ilk defa denk geldik de.
Öyleler vallahi. 1-0'da da kimse çıkmazlar işte.
9 kişiydi adamlar.
Boş kaleye atmadık hiç.
Evet kim?
Penaltıda şeyi vurma challenge yaptın ya. O su bidonu var ya. Sağ direğin oraya. Ne evet ne? Söyle. Awesome team. Awesome team. O, yok öyle bir şey yok değil mi?
Your Red River. Red River.
Tren.
İçersen de, içersen de.
Ben de. Ben attım galiba.
Oo!
Ne oluyor ya?
Şişledi.
Görmedim. Görmedim. Bu neydi? Abi hadi düzgün oynayalım Emir.
Güzel.
Abi Dembele. Dembele'de şey animasyon olabilir mi? Sağlak solak belli değil ya. Mesela çok solakmış gibi çekti şutu, anladın mı? Animasyonda sağa alması gerekiyordu topu. Çok solak gibi vurdu bak.
Anladım anladım.
Sağlak değil mi oyunda? Baksana. Bak bir daha bakarız buna sonra.
Oyunda solak.
Adam sağlak mı solak bilmiyorum ben ya.
O da bilmiyor. Oyunda solak olması lazım.
Abi dur dur, gol atmamız lazım. Bu adam şaka gibi. Abi
Adam şişliyor bir de. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Ben inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Demek ki orta açılıyor abi. Oyunda orta açılıyor demeyin.
ya oğlum nasıl girmiş ya?
Bak o adam orta açılıyor yani. Baksana. Vallahi vururum aga. Dediğim gibi vuracağım yani. Umurumda değil.
Zorla boş kale attırıyoruz ya. Zorla boş kale attırıyoruz.
Ya vuracağım. Adam saçma oynuyor çünkü. İki kişi olduğumuz için bir de bazı bazı pozisyonlarda hakim olamıyoruz ikimiz de.
Abi hadi ama ya. Yanlış adam seçtin değil mi?
Hadi. Güzel.
Willian'la şeye kadar gittim ben bu arada. Çok hızlı adam.
Hızlı falan da değil.
Aşırı hızlı adam.
Hiç hızlı mızlı değil Okan ya. Yes, hadi hadi hadi. Bu sefer geçti. Double X geçince o ilk defa attı.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
GG. Dünyanın en saçma maçı.
Evet.
2-2 olması falan filan. 3-3 olması. Geç abi geç. Direkt geç. Bu herifin bu maçta kalabilmesi mucize de. Her neyse. Evet. Üçüncü maç. SV Emperor. Empor.
Tamam, daha iyi kadro ver. Daha iyi kadro ver ya.
<laughs> Bu draft.
Bir kaleci kötü.
<laughs>
Anasını öpeyim ya.
Harbi ha. Bayağı iyi kadro. Geçenki maçtan bayağı sinirliyiz beyler.
Bu ne oğlum? Düşük kimya adam yok.
O ne ya?
Gol!
<laughs> Gol be gol.
Gol! Frenkie de Jong!
Şikeli maç, yine şikeli maç.
Gol!
Girmedi zannettin değil mi?
Oğlum top yani böyle balon ya.
Daha yavaş gidemez top herhalde.
Bu ne oğlum?
Baba bak topun baba bak. Ama ayağın böyle şeyle gitmiş ya. Kaleci yalnız.
Kaleci çaresiz.
Kaleci niye öyle bir şey yapmış?
Abi ne yaşanıyor şu an?
Evet bu maç.
Ya avans sefası mı?
Yani yanlış oynamaya doğru gidiyordun.
Gol! Yok yok.
Ama boştu.
Boştu oğlum.
Ya plase yok.
Bomboş.
Plase vurum. Bir saniye plase vardı.
Oğlum ben Svet'im, ben Svet.
Biz de Svetiz de.
Yok ben boş kale atarım abi. Hiç ikiye birlerde yani beni göremezsin, öyle şov yapayım tek adamla.
Aşağı pas çok. Aa, bu sefer atmadım. Sen diyorsun ya bu tarz bir adamın offside şey yapacağını. Hani diyordun ya bu tarz bir adam offside'e pas atar diye. Ben de aynı bu durumda bunu bekliyorum. Ama bu tarz bir adam 9 kişi kaldı lan.
For the visitors.
Huliti yok. Herifin Huliti yok ya.
Abi nasıl yok? Alamıyorum bu arada. Ama almıyor yani.
O yavaş oldu, yavaş oldu için herhalde.
Açma. Açma defansını.
Gerekiyordu.
Güzeldi.
Skorpiyon yapacaktım ama bu geldi.
Güzel Scorpion ki. Yarı Scorpion.
Yarı bu minik Skorpiyon.
Evet.
Evet, 9 kişi kalan adamı sanki sahada 11 kişi varmışçasına zorlandık.
<laughs>
Ya o kadar zorlandık maçta. Ben değişikti.
Yani biz 9 kişi gibiydik.
Aynen, sanki biz 9 kişiydik ya.
Ama bu gol. Bu gol. Of.
Hangisi?
Of.
Aynen, bu da şikeli maç zaten. İlk golün ne olduğu belli değil.
Tabii 2-2 yani aslında.
Allah'ım ne olur.
O Fonte.
Tamam, güzel.
Fonte. Lille'in stoperi.
Fonte. Defans hattı kötü.
Kenny Lala.
Orta sahası bir o kadar iyi ama. Forvet hattı da gayet iyi.
Orta sahadan fazla defans. Gerçi Ballack var.
Balak.
Ballack.
Malak. Abi sol ayağıyla öyle bir şut yok.
Goal for the visitors.
Sancho'nun tots kartı herhalde.
Number 2.
Süre bitecek hızlı. Okey. Bunu nasıl aşabiliriz ya?
Berbat ya, çıkar abi şu De Jong'u ya. Oğlum yani ağlamakla alakası yok abi. O sola çekip sağa çekip o driblingde abi oyuncu profil dönüyor abi, atıyor yani.
Sen de.
Vur.
Yes, hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Zor maç, hadi zor maç.
Hadi Rooney, hadi Rooney.
Ortaya vuracağım ya.
Güzel. Güzel.
Demin bak. Ben neymiş lan? Haberim yok.
Sen de. Hadi abi. Güzel.
Rengim çıkmadı yukarıda. Ortaya attım ben golleri bu arada. Net net sola ya.
Ortaya. Ortaya vurmuştu yanlış mesela. Güzel.
Oğlum ne kadar zordu lan.
Güzel.
Huh. Neyse bu penaltılarda clutch'tım da.
Abi takım bir kötüydü yani.
Beyler takım inanılmaz kötüydü.
Bundan bahset yani abi.
Böyle söylemen lazım. Bu vurguyu yaptın.
Takım rezalet ya. Ya oğlum biz ikimiz oynasak orta yani ileride Willian'dan daha iyiyiz ya.
Ben böyle bir şey görmedim beyler. Herif iyi oyuncuydu ama. Vallahi değil mi? İyi oyuncuydu.
İyi oyuncuydu abi.
Kant'tı. Futbolu bayağı seviyordu. Elit yapıyordu bence.
Oğlum kesin yapıyordu.
Bu tarz...
Safe oynadı. Orta sahada top çevirdi. Sonda oğlum uzatmada Giderken kanada döndü falan.
Uzatmalarda ikinci yarıda bir 5-7 dakika, 5-7 dakika arası falan şey yaptı.
Top yaptı.
Top yaptı. Bayağı top çevirdi. Ama yine de kazandık oğlum, kazandık.
Kazandık be. Güzel güzel. Abi ne olursun bak. Ne olursun geldi şu paket.
Neyse bu paket o zaman tüm geri kalmış medeniyetlere gelsin.
Penaltı da yedim penaltı. Steve Cook da geldi.
Oğlum penaltılarda ben o sensin sanıyorum biliyor musun? Bir yerde şey oldu. Üstteki kafası.
Ben anladım senin, çok anlamadım da. <laughs> O kadar stresli ki diyecek bir şey yok orada yani.
Ben bak orada ben şey oldum. Ne diyor? Neye bakayım? Ulan o, hani belki benimdir diye oynadım. Hani sol yapıp sağ atladım.
Ha.
Hani hiç düşünmeden atladım, anladın mı? Ama bala kazandık yani draft.
Bal yani bal. Tamam o zaman.
Alıyorum ya, dur bitti artık. Ne?
Bak 870'e var. Tamam mı? Şuradan al.
Şuradan böyle bir Saint Maxima yok ne bileyim.
Sen Maxima.
Ya Okan'cığım şimdi sen Fransızcan çok iyi değil. Bız bastım.
Estağfurullah. Bızıt. Abi bakmıyor muyuz?
Bak.
Ben gömüyorum kapı. Hadi hadi hadi. Göm göm göm.
Gelmedi zannettim var ya bak kafayı yiyecektim.
Göm göm geldi geldi. Gel gel. Ben bakacağım, dayanamıyorum. Oo dur bakma bakma bakma.
Hollanda. CV CV. Ya olamaz olamaz olamaz.
Ya abi hayır ya. Oğlum Cruyff geldi.
İkon zannettim, ikon zannettim ya. Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Abi Cruyff geliyordu ya.
Hayır ya.
Abi gözde oğlum ne çekmiş bu, niye böyle? Abi yapma ya.
Abi inanılmaz ya.
Abi yap.
Hollanda CF.
Oğlum promo yok galiba. Oğlum hiçbir şey gelmiyor lan.
Pro harbi lan biz ne yapıyoruz ya? Bence bak coin'le paket açalım. Zidane alabiliriz. <laughs>
Ya oğlum bırak 9. Oğlum çok kötü ya. Çok kötü abi, çok kötü. Bu takımla kazandık. Ya oyun birazcık şey yapsa,
Beyler ben yorum yapmayacağım ya.
hakkımızı verse.
Abi 3-2 kazanıyorsak maçı zar zor. İsterse her kaysın bütün maç. Adam 3-2 yenmişiz yani.
Evet.
Zar zor yenmişiz.
Ya kanala abone olun abi bari ya.
Kim?
Değil mi? Nasıl fikir?
Beyler galiba kanala abone oluyorsunuz ya.
Kanala abone olun, 20.000 olsun. Paketten 20.000'in uğruna biri gelir herhalde.
Böyle 20'nin katlarından böyle 200 binlik bir adam gelir belki.
Ha belki.
2 milyon bak 2 milyonluk
Abi Zidane Eylül'e kaldı ya. Abi inanmıyorum ya.
Zidane gerçekten Eylül'e kaldı. Peki ya Okan kalacak mı draftta geri kalan videolarda? Çünkü gitmesi gerekecek bir süreliğine gitmesi gerekecek.
Evet. Bu bir soru işareti. Evet.
Belki de kalıcı olarak. İşte o sıkıntı. Neyse beyler çok uzattık. İzleyen herkese çok teşekkür ederiz. O 1 saat 43 dakika olmuş.
Bayağı, bayağı olmuş.
2 draft yapıyorduk biz bunda.
Değil mi?
Net yapıyorduk.
İşte formdan düştük.
Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın beyler. Yine hayal kırıklığı. Hoşça kalın. Bye bye.